Merhabalar, bugün yanımda Neşet Bey var. Hoş geldiniz Neşet Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Gayet mutluyum.
Çok güzel. Ee, etkinliğimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz?
Valla müthiş bir etkinlik. Yani Digidays e, üniversite açısından, özellikle öğrenciler açısından. Şu anda mesela bu röportajı öğrenci olarak sen yapıyorsun. Kameranın arkasında öğrenci bir arkadaşımız var. E, eminim ki buna e, emeği geçen bir sürü öğrenci arkadaşımız var. Onlar için hem işi yapabiliyor olmak hem de tabii bir sürü birbirinden kıymetli konuğu ağırlayarak da onlardan bilgi almak açısından çok fa- e, faydalı oluyordur. Benim için de şöyle bir anlamı var. Ben genelde öğrenci etkinliklerinde olmaya çalışıyorum çünkü geleceğin reklamcıları, iletişimleri buralardan çıkacaklar. Umuyorum ki faydalı olmuştur onlar açısından da.
Teşekkür ederiz. Ee, bize etkinliğimizde nelerden bahsettiğinizi anlatır mısınız?
Ee, aslında biraz da etkinlik konu başlığını ağırlıklı hedef kitlemizin, ki biliyorsunuz reklamcılar hep hedef kitle odaklı <laughs> çalışma yapar. Öğrenciler olduğu için geleceğin reklamcılığı, geleceğin iletişimcilerinde olması gereken özellikler, işte beş temel özellik. Benim bu, e, gö-, şeyime, hem gözlemime hem de tecrübelerime dayalı olarak onları aktardım. Çünkü dünya değişiyor, iletişim dünyası değişiyor. E, o yüzden reklamcıların, iletişimcilerin de değişiyor olması gerekiyor. Umarım ki arkadaşlara yeterince aktarabilmişimdir bunu.
Umarım. Ee, etkinliğimizi bir cümleyle özetleyecek olsanız bu ne olurdu?
Dijitalleşen dünyada bu konuyu çok ciddi bir başlık altında ve birbirinden farklı örneklerle, e, anlatıyor ve öğrencilere aktarıyor olmak anlamında gerçekten çok başarılı bir etkinlik. E, her sene daha da büyüyerek devam eder diye umuyorum.
Teşekkürler. Ee, bu kadar.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.